Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi üç saat yirmi iki kırk itibariyle dolar kurunu bir değerlendirelim. Bu videoyu sadece dolar kuruna ayıralım. Yalnız yasal uyarımızı yine yapalım. Her videoda olduğu gibi zaten videoların açıklama kısmında ve kanalda yazıyor ama bazı kendini bilmezler var ya da kaptıranlar var. Zannediyor ki piyasanın sahibi, yani YouTube'da, sosyal medyada, T V ekranlarında analiz yapanlar piyasayı yönetiyor ve herkese de akıl veriyor. Yani alın satın diyor gibi e, kaptıranlar var kendini. Arkadaşlar kendi kararlarınızı kendiniz vereceksiniz. Bakın bunu her seferinde dile getiriyoruz ama bu maalesef, e, anlaşılmıyor herhalde. Burada anlatılan, yani ben ya da bir başkası hiç önemli değil. Burada herkes fikrini özgürce ifade edebilir ama yasal mevzuatı da bildirmek zorunda. Yani tavsiye niteliği olmadığını, eğitim amaçlı olduğunu bunu açık açık izah etmek zorunda. Hem kanalın açıklamasında hem de sözlü olarak. Kaptırmayın kendinizi ve özgür iradenizle kararlar verin. Kimseyi de günah keçisi olarak değerlendirmeyin. Herkes fikrini beyan ediyor. Şimdi bugün Merkez Bankası Başkanımızı takip ettik ve tüm Türkiye'nin gözü de oradaydı. Yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde yirmi iki nokta üçtü, yüzde elli sekize çıktı. E, hal böyle olunca otomatikman enflasyon devam edeceği için ve petrol fiyatlarındaki, yani emtialardaki artış, bakıldığında gıda enflasyonundaki artış, kurdaki artış enflasyonu ve kurları bunları beraberinde ücret artışlarıyla birlikte tetikliyor. Merkez Bankası da ne yapıyor? Sıkılaşma adımlarını uygulamaya zaten başladı ama sert bir şekilde başlamadı. Biraz yumuşak başladık ve kendi zaten bugün belirtti Gaye Hanım. Kontrollü bir şekilde kademeli gideceğiz dedi. Attığımız adımları izleyip göreceğiz dedi ve bunların da meyvesini iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde ilk etapta toplamaya başlayacağız dedi. Ve iki bin yirmi dört için yüzde otuz kabaca bir beklenti. Bakın bu beklenti, yani Merkez Bankası'nın bile beklentisi bu. Yani tahmini bu. Bu gerçek bir rakam değil. iki bin yirmi beş için de yüzde on beş enflasyon hedefi şu an için beklediklerini. Yani yarın ne getirir, yarının haber akışları, rakamları ne olur bilinmez. Ama bu isteniyor ki bizden, yani benden, bir başkasından, işte analiz yapanlardan bu adam bize söylesin. Biz buradan alalım satalım. Ee, biz buradan para basalım. Ya böyle bir dünya yok. Zaten öyle olsa herkes oturur, oturduğu yerden çuval çuval para basar. Veyahut yani gider Merkez Bankası'nda çalışır, orada çalışır. Çok önemli kurumların başında zaten görev alır. Arkadaşlar kaptırmayın, sakin olun. Yani finans piyasaları gördüğünüz gibi hareketli. Hisse senedi piyasası hareketli. Mesela bugün e, işlem hacmine en yüksek baktığınızda Türk Hava Yolları'nda, işte Astor'da bakıldığında mesela bugün Zoren'de yine dün öyleydi. İyi işlem hacimleri var. Hiç beklemediğiniz şeyler olabiliyor. İşte haber akışlarını görüyorsunuz. Ben elimden geldiğince hisse analizi yapmaya e, çalışmıyorum ama e, burada da yapıldığında maalesef bu yanlış algılanıyor. Bir daha size özel bir hisse analizi falan yok. Neymiş patronun adamıymış da, neymiş bize pazarlamış da ya arkadaş sa- sataydın o zaman kâra geçince. Niye satmadın <laughs> yani? E şimdi e, döviz kuruna bakıyorsunuz yirmi yedi lira. Şimdi kur niye hareket etmemiş? E, kuru da biz hareket ettirmedik. Yani biz piyasaya söyledik kuru hareket ettirmeyin. E, bu kanala riayet edin. İşte kanala biz yirmi sekiz, yirmi sekiz buçuk diye bakıyoruz şu anda. Yani çizilen bu, yani grafik bu. Gördüğünüz gibi kanalda şu anda işliyor baktığınızda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası direnç olarak çalışmış. Destek olarak. Şu an direnci kırmış destekte. Yukarıda bir direnci daha var. Şu tik attığım bölgede. Ha, burada Investing'e göre yirmi sekiz seksenleri gösteriyor. Zaman geçtikçe daha da yukarı çıkıyor. Matrix'te yirmi sekiz altmışları gösterebilir. İşte TradingView'de yirmi sekiz doksanları gösterebilir. Yani bu tabii veri tabanıyla alakalı değişiklik gösterebilir. Benim genel kanım, yani şu andaki piyasanın reaksiyonu, Merkez Bankası'nın piyasayla iletişimi iyi gidiyor. Tamam, tam anlamıyla istenileni bir anda vermese de en azından önümüzdeki aylara ilişkin, e, birkaç ipucu veriyor. Ve bu da zaten metinde de izah ediliyor işte. E, miktarsal sıkılaştırma gibi, kademeli artışlar gibi bugün de yine açıklamalarında yaptı. Bunları takip edeceksiniz. Ve geçmiş yıllara baktığınızda, özellikle son yirmi yirmi beş yıla baktığınızda asgari ücretin dolar bazındaki ortalamasını baz alacaksınız. İşte en son yapılan asgari ücret zammıyla birlikte beş yüz dolar bandındaydı. dört yüz doksan beş yüz dolar. Asgari ücretin genel ortalaması dolar bazında üç yüz yirmi dolar seviyeleri olmuş. İşte bunları hesap ettiğinizde otuz beş lira gibi bir rakamları piyasa şartlıyor. Yani bakıldığında. Ha, verirler vermezler ayrı mesele. Önümüzde bir yerel seçim var. Genel seçimlerde gördünüz kurda yirmi lira on sekiz lira bandı geçilmedi. Sonrasında hareket fırladı gitti. Yani burada kimse şey beklemesin. Yani, e, falcılık ya da işte bu adam piyasada her şeyi önceden biliyor ya da Merkez Bankası ile ya da bankalarla ya da bir başka kurumla beraber çalışıyor. Bize buradan bir haber uçuruyor gibi kaptırmasın kendini. Böyle bir şey yok. Yani bu sadece benim için değil, herkes için böyle. Yine söylüyorum bakın, e, parayla karı koca ilişkisi kurmayın ya da paranızın hepsini işte dövize ya da altına ya da borsaya ya da başka bir şeye asla ve asla yatırmayın. Yani bunlar teknik anlamda zaten mantıksız işler. Bölün, bir miktar nakitiniz olsun ya da bunların hiçbirini ya-, yapamıyor iseniz arkadaşlar gideceksiniz bir aracı kuruma, bir bankaya, bir yatırım danışmanına sözlü bir şekilde sözleşmeyi yapacaksınız. Karşılığında da adam ne kadar isterse, yüzde mi isterse artık, para mı isterse bunun karşılığını vereceksin. O zaman adama gidip diyeceksin. Ben sana yüz bin lira verdim. Yıl sonunda bana yüz elli bin lira vaat ettin. Sözleşmede var. Hadi bakalım. yüz otuz bin lira geldi. yüz kırk bin lira geldi bu yıl sonuna. Hesabını ver. Bitti. Ama siz sosyal medyadan bir, e, Öyle sihirli bir değnek arıyorsanız e, yanlış yerdesiniz. Burada herkes fikrini, siz de bir kanal açabilirsiniz. Bu ücretsiz. Yani ben nasıl açtıysam bir başkası nasıl açtıysa her gün onlarca kişi, yüzlerce kişi açıyor. Bakın bir dünya analiz yapan var. Özellikle gençler de yöneldi bu işe mesela. İzliyorsunuz ya, izleyin, fikir edinin, not alın. Bu adam bu ne diyor, öteki ne diyor, ortak bir noktada buluşuyorlar mı? Yani bunları takip edin. O yüzden arkadaşlar kur tarafında bugün Sayın Gaye Hanım'ın da söylediği gibi bir hedefimiz yok dedi. Yani açık açık. Yani biz kurda otuz beş lirayı tavan seviyesi olarak belirledik ya da yirmi sekiz lirayı yabancı yatırımcıyla işte anlaştık gibi bir ifade yok. Ama şunu belirtiyor. Kurda ekstra bir sert hareket olursa. Şimdi bu gidişata göre, yani bu kanaldaki görüntü bize biraz referans sunuyor. İşte destek dirençleridir, bu kesik çizgili olan bölgedeki hareketlerdir. Bunlar bize referans oluyor. O zaman kanalın üstüne çıkarsak ne olur? Biraz sert hareketleri bekleyeceğiz değil mi? Yani yirmi sekiz buçuk kabaca yirmi dokuzları artık gösteriyor. Bugün, yarın, bu hafta işte bakıldığında e, bölgenin üzerinde sert hareketler. Yani bunlar fake hareketler olarak değerlendirilir. Çünkü ait olduğu bir kanal var, bir gidişat rotası var. Rotanın dışına bir anda çıkarsa bu fake olur. Yani burada işte o zaman Merkez Bankası devreye girebilir. Benim görüşümü soruyor iseniz. Bugün Gaye Hanım'ın açıklamasından ben bunu görüyorum. Burada da kabaca asgari ücret ortalaması baz alınır. İşte otuz beş lira gibi bir rakam kabaca karşımıza çıkıyor. Burada devreye girerler gibi geliyor. Ha. İşte üzerine çıkılacak mı çıkılmayacak mı? Buradaki riski işte yatırımcı ya da bireysel kimseniz, yani bunu size almanız gerekiyor. Ee, o yüzden aklınıza mantığınıza ne yatıyorsa ona karar vereceksiniz. Ee, benim fikrim burada. Ee, bu direnç hattının arkadaşlar kısa vadeli bir dinlenme arayışı olması gerektiği. Çünkü önemli bir direnç bölgesine gelinmiş. Ha, bunu olumsuz bir şekilde destekleyecek bir açıklama olur ise, bir müdahale gelir ise, yani piyasanın zıttına, iletişime ters bir hareket, bir davranış, bir karar gelir ise sonra bir fake hareket olabilir. Yani görüldüğünde zaten eğer benim dövizim olmuş olsa ben bu bölgenin üzerinde zaten anlık bir harekette malı boşaltır geçerim. Çünkü bugün özellikle Merkez Bankası Başkanı'nın söylediği ani bir hareket, ani bir reaksiyon olur ise yani e, piyasayı sıkıntıya sokacak e, çok e, dengesiz bir hareket olur ise dedi, biz müdahale ederiz dedi. Yani ben <laughs> demiyorum, başkan söyledi. O yüzden başkanın söylediklerini iyi okuyun. Yani kalemi kağıdı alın. E, koskoca Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın başkanı ne söylemiş? Cımbızla çekin arasından. Zaten ben de izah ediyorum. Başkaları da illaki izah ediyordur. Kim ne diyor bilmiyorum ama yani süreç sancılı geçiyor. Bu yıl zor bir yıl arkadaşlar. Söylüyorum mesela buradan döviz alanların kısa vadede terste kalma ihtimali de var. yirmi üç yirmi dörtlere kadar geri çekilme eğilimleri takip edilebilir. Yani bakıldığında E, ilk denge arayışları bu noktalarda olur. Ha, altını zaten şu anki e, ücret artışları, işte ortalama asgari ücret rakamlarını vesaire hesap ettiğinizde zor gibi görülüyor. Ama önümüzde bir yerel seçim var işte. Genel seçim öncesi piyasa ne durumdaydı onu gördük. Burada da benzer bir hareket olur mu? Bu riski almamak için yatırımcı da K K M'ye gidiyor. İşte fiziki olarak tehlike şu anda dolar T L'ye bakıldığında. E yardımcı araçlara bakıyoruz. E burada da e, R S I haftalıkta doksan dokuza gelmiş. Yani şöyle geçmiş grafiğini de baz aldığınızda ve grafiğe de baktığınızda e, bu dönemde yani bakıldığında çok kısa vadeli artık üst seviyelere gelinmiş durumda. Günlükte ne durumda? Yani buna bakıyoruz. Abi günlükte de grafik ekstra pozitif seyrediyor. Yani halen R S yetmişin üzerinde, yani şu bölgenin üzeri görüldüğü gibi pozitif bölge diyoruz buna. Neden? Çünkü bölgenin üzerine buradaki gösterge geçtikten sonra bakın şu bölgede fiyatı da burada bakın. Burada da on dokuz liradan hareket başlıyor. Şimdi bölgenin altındaki kalıcılıkta tekrardan böyle bir hareket gördüğümüzde ha, o zaman aşağı yönlü hareketi takip edeceğiz. Kısa vadeli işte ani hareketler oluşacak. Yani bunları bu şekilde okuyun. Yani burada altı yıldır birçok kişi, binlerce kişi belki bizim sayemizde grafikte işte R S I nedir, M A C D nedir, işte e, Bollinger Bandı, Ichimoku bulutudur, diğer farklı işte hareketli ortalamalardır, yükselen trend, düşen trend, formasyonlar, bunları birçok kişi öğrendi. Hiç bilmeyenler bile. Çünkü bizim bu mecraya ilk geldiğimizde böyle analiz yapan falan adam akıllı hiç kimse yoktu. Ha, şimdi tabii artık finansal okuryazarlık da ekonomik sancıların etkisiyle otomatik olarak arttı. Mahallede, kahvede, markette, pazarda herkes zaten ekonomist oldu. Yani yaşam şartlarından dolayı. O yüzden artık neyin ne olacağını, e, mevcut hükümet ne yapıyor, nasıl davranıyor, piyasayla ilişkisi nasıl, müdahaleleri nasıl, bunları da zaten biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar çok fazla fantazi aramayın, günah keçisi de aramayın. Zaten yasal uyarımız her yerde var. Sosyal medyada adımızda da başka hesap da yok. Bunu böyle ara sıra bu uyarıları yapıyoruz detaylı bir şekilde. Çünkü kendini kaptıranlar var. Hiç gerek yok, hiç probleme gerek yok. Aklı olan, fikri olan zaten kendi değerlendirir. Ben kurun gidişatını çok güvenli bulmuyorum. Olması gereken bugün otuz beş lira ama görüldüğü gibi hareketler bu şekilde ilerliyor ve önümüzdeki ayın ilk haftası da Temmuz ayının enflasyon rakamlarını bekleyeceğiz. Benim beklentim on puan şeklinde bir artış bakıldığında, yani, e, yüzde elli seviyesine yaklaşan bir enflasyon oranı görmek. Ama TÜİK bir oynama yapar, bir, e, özel bir çalışma yapar. beş puanda kalır, üç puanda kalır, bilemem yani. Bu benim beklentim, çalışır çalışmaz. Şimdi Beklentimiz doğru çalışınca iyi ya da bundan sonraki süreçte çalışmayınca kötüyse abi o zaman takip etmeyin yani. Kimse şey değil burada, e, günah keçisi değil. Arkadaşlar paranın olduğu yerde dostluk, arkadaşlık, kardeşlik, yani öyle sevgiymiş, bunlar bunlar hepsi hikaye. Bunlar e, özel hayatta da zaten keza böyle. Söylüyorum, yine söylüyorum. Bu piyasada hiçbir şeyin garantisi yok. Mevcut hükümet piyasaya her an bir yerden müdahale etmeyi seviyor. Gördüğünüz gibi abi. Fiziki olarak bu dönemde zaten K K M tarafının yoğun talep görmesi de bu yüzden. Siz de kendinizi çok piyasada usta oyuncu olarak görmüyor iseniz, yani piyasayı çok derinden takip eden, anlık olarak hareketleri kestirebilen biri olarak görmüyor iseniz garanti noktaya gidilmek en doğrusu, yani K K M gibi. Çünkü ne olacağı belirsiz. Yani gördüğünüz gibi kanal çok güzel bir derecede çalışıyor. Hem haftalıkta bakın hem günlükte. Ve burada mesela ben size bir trend temelli hareket gösteriyorum. Burada kabaca bariz belirgin olan en son dip ve tepeyi e, baz aldığımızda bakın bu çalışmayı da hemen bir kez daha yapayım. Yani gidişat şurada bir dip seviyemiz var mesela burada gördüğünüz gibi. Burada bir ikili dibimiz var. Burayı baz alacağız şimdi kabaca ya da bir üst dibi de alabilirsiniz ama bariz belirgin olan en son dip burası. Net bir şekilde bakıldığında. Arkadaşlar burada da bu harekete göre, yani trende göre baktığımızda, çünkü hareket artık bu noktalardan başlıyor. Hatta bir üst noktadan alın. Tamam, kısa vadeli olsun. Çok fazla yukarı seviyeyi getirmeyelim. Bakıyoruz burada destek direnç seviyeleri çalışmış mı? Kısmen çalışıyor. Kabaca işte söyledik. Burada bir altı yüz on sekiz geçmiş grafiklerde, geçmiş, e, enstrümanlarda bakıldığında bu bölgelerin, yani bir altı yüz on sekizin üstü iğnelendiğinde bir satış hareketi geliyor. Ama teori zaman içerisinde orta ve uzun vadede tamamlanıyor. İşte o yüzden diyoruz. Bir üst bantta zaten otuz altı gibi rakamları gösteriyor burada. Buradaki en son dibi de, yani şöyle bir alt noktaya aldığınızda arkadaşlar, burada da zaten bakıldığında otuz lira gibi rakamları gösteriyor. Bir üst bantta yine kırk liraları gösteriyor ama en son bariz belirgin olan dibi aldığınızda haftalıkta bence biraz daha makul. Çünkü kanalla da uyum sağlıyor. Tedbirli olun, temkinli olun. Ee, gördüğünüz gibi Merkez Bankası Başkanı net ifadeler kullanıyor. Enflasyon hedefini de çok net bir şekilde yukarı artık revize edildi. Demek ki sıkıntı büyük. Biz de vatandaş olarak bu sıkıntıyı e, belli bir süre, bir buçuk iki yıl kadar en az çekeceğiz. Zaten kendisi de enflasyon e, beklentilerini yirmi dört yirmi beş itibariyle yıllara bakıldığında e, şimdiden revize ettiler. Hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. E, anlattığımız içerikler tavsiye niteliği değildir. Umarım faydalı olmuştur. Herkes aklını başına alsın, kendi özgür iradesiyle kararlarını versin. Sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.